Evet, şimdi 4 tane booster aldık. Onları açıyoruz kardeşimle. Bir tanesi böyle Shadows of Valhalla diye geçen. Tek bir tane aldım. Twin Twister çıkar diye. Bakalım. Evet, biraz aşağıdan açabiliyorsam. Heh, gerçi aç da öyle gösteririz.
Açamadım hala.
Anneciğim bir video çekiyor.
Bakıyorum.
Evet, bakalım neler çıkmış.
Nasıl bu?
Twilight Ninja, dur. Şöyle göstereyim ben onu da. Ha. Yok, evet geçiyoruz. Bu diğer bu kartı biliyorum ama kullanan pek görmedim. Övünç, tebrik ederim. Twin Twister çıkarttık.
Hangisi? Bu mu?
Övünç bak en sonuncu. Yok, ilk 4 kartı hızlıca geçebilirsin. Sonuncu kart. İşte aradığım kart Övünç, bu kadar bal olur. Bal.
Güzel mi?
Sırf bunun için aldım bu boost'u ve çıktı. 24'te 1 falan da ihtimalle.
Çok iyi.
İnternetten videoyu izledim. Çok iyi. Onu kenara çekelim.
Hayırlı olsun o zaman.
Sağ ol Övünç. Şimdi Hidden Summoners'lara geçelim. Burada da tam telaffuzu hala zorlandığım Viral for Warlords kartı arıyoruz. Bir de Parlayan Spirit Master kartı var şunların.
5 tane çıkıyor yalnız.
Hepsinden 5 çıkıyor ama işte hepsi parlayan kartlar.
5.
O yüzden güzel.
Ne bu?
Prank Kids diye bir kart. Güzel. Bunları bilmiyorum. Çoğuna yabancıyım Övünç. Bir bakıp geçebiliriz. Güzel. Evet, geç. Geç.
Bu nasıl?
Tanımıyorum. Fena değil. Benlik bir şey çıkmadı bunda. Devam edelim.
Bu boş çıktı.
Bu boş çıktı birazcık.
İnşallah çıkartacağız.
Oba çıktı Övünç. Güzel. İşte aradığımız kart bu. Bu yakışıklı. Tamam, bu booster açılışı boşa çıkmadı Övünç.
Güzel.
Bir tane daha işimize yarayan çıkarsa tadından yenmez. Bakalım, güzel kartlar. Bunları da koleksiyonumuza ekleriz. Merak edenler varsa diye bir gösterelim.
Biraz yalnız kartlar biraz bükülmüş. Onu düzeltiriz sonra.
Sorun diye düzeltirim onu aynen.
Sonuncu.
Sonuncu booster'ımız mı? Hadi bol şans bakalım tekrardan. Baki Bey, Övünç Bey açıyor. Evet.
Hadi bakalım.
Booster'ları Övünç'ü açtıracağız bundan sonra. Evet.
Yavaşça.
Güzel.
Panda Dragon.
Güzel. Bu klasik bir kart.
Bu yasaklı kart.
Yok değil.
Onun şeyi de.
O summon'ıydı. Bilmiyorum. Neyse olsun, iki kart olsun belki gayet iyi.
İki tane. Destenizi alabileceğiz.
İstediğim kart. Fena değil. Bir tanesi 3 dolar, bir tanesi 4 dolar kartların şu anki fiyatı.
Güzel.
Teşekkürler.
Güzel.
Bir selam var.
<laughs> Selam.